Nasıl bir eğitimden bahsediyorsunuz? Şimdi benim bütün yaşıtlarımın, arkadaşlarımın çocukları var. Ve o çocuklar genel olarak çok sayıda eğitime, birçoğu özel okulda okuyor. Hafta sonları farklı derslere gidiyorlar, işte sporla ilgilendiriyorlar, müzikle ilgilendiriyorlar, enstrüman çalmalarını istiyorlar, yabancı dil sahibi olmalarını istiyorlar. Bilgiden bilgiye koşuyorlar. Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
Abartmamak gerekir derim. Çok temel şeyleri vermek. O temel şeyleri ama anlamıyla birlikte hayatı içinde göstermek. Hani felsefi bir şekilde anlatmadan. Yani bağlantıları içinde ve nedenleri ve sonuçlarıyla anlatmak çok önemli. Ama bunu yapmak için e, anneler babalar da ona göre hazırlıklı olmalı. Kolay değil bunu yapmak.
Zaten bir de burada değer, değere yönelik bir eğitim de yok ki. Etiğine yönelik de bir eğitim yok ki bunun içerisinde.
Evet, e, şimdi değerler eğitimi diye bir şey bizim önerimizdi Türkiye Felsefe Kurumu'nun bir toplantıda bir şeyler yapılmak istendi ama böyle değil. Yani on dakikada, yirmi dakikada bir değeri anlatamazsın kimseye. Anlatsan da bir işe yaramaz. Anlatabilirsin yine on dakikada, on beş dakikada ama bir işe yaramaz. Yaptırmak var. Yani çocuklara ya da eğitilen insana yaptırmak var. Bu çok önemli. Yaptırabiliyor muyuz? Ya da yapacak, bunları yap, böyle yapmak isteğini uyandırabiliyor muyuz? Çünkü önce istemesi gerekiyor bir insanın. Ama istemek yetmiyor. İstemek tek başına yetmiyor. Ona bilgi gerekli. Bu, bizim konumuzda da değer bilgisi gerekli, etik değer bilgisi gerekli, insan hakları bilgisi gerekli.
Siz bununla ilgili örnekler verirken, bir yerlerde konuşurken edebiyatın çok yardımcı olduğundan bahsediyorsunuz. Hatta Camus'un vedasından, vebasından bahsediyorsunuz. Gelin görün ki ondan sonra pandemi çıka geldi.
Hmm.
Ve bir anlamda aslında orada,
Yok, ondan, ondan çok daha önce örnek olarak kullanıyorum o. Ben bazen diyorum ki
biliyorum pandemiden çok daha önce kullanıyordunuz ve tesadüf sonrasında da <laughs> veba çıktı yani şey pandemi çıktı yani başka.
veba. Ben ne diyorum biliyor musunuz? O veba kitabını sanki ben ısmarlamışım gibi. Tam istediğim örnekleri buluyorum. Ve çok memnunum bundan.
Biraz bize bahseder misiniz?
Bu değerlendirme konularında mesela çok güzel örnekler var. Bir durumu değerlendirmek. Yani asıl e, Rio'nun Rio'nun yaptığı, o Doktor Rio'nun yaptığı bir durumu değerlendirmesidir. Önce ne yapıyor? Adını takıyor.
Yani bu önce işte iki tane fare, ondan sonra sekiz bin fare. Ama ta ki kendisi bilgileriyle bu vebadır diyor.
Doktorun ismini bir daha söyler misiniz bana?
Doktor Rio.
Rio. Aslında şehrin farklı yerlerinde görülmeye başlanıyor fareler ama kimse bir korelasyon kurmuyor. Kimse bununla ilgili doktor kadar derinlemesine bir şüpheye düşmüyor. Dolayısıyla doktor burada kilit bir rol alıyor, değil mi? Biraz hatırlatalım, biraz ben de hatırlayayım diye böyle bir girizgah yaptım.
Ben şey ona bunu gösterecek şekilde bir özetim var.
Öyle mi?
Şeyde, etik kitap kitabında. Çünkü onu temel örnek bir durumu değerlendirmede ne yapılıyor? Ezbere değerlendirmede ne yapılıyor? İki türlü ezbere değerlendirme, ben değer biçme, değer atfetme dediğim. Bir de doğru değerlendirme. Orada mesela bir tane bir kaçak var. Bir cinayetten dolayı aranıyor ve gelmiş Oran, Oran şehri, şey, hikayenin geçtiği yer. Şimdi e, vebadan dolayı kapılar kapalı olduğu sürece kendini güvende hissediyor. O Doktor Rio ve bir arkadaşı bir ekipler kuruyor hastalara koşmak için, gitmek için. Ona teklif ediyor buna. Ee, diyor ki ne istiyorsun, ben kendi kendime karşı bir şey mi yapayım? Yani vebanın uzaması benim işime yarıyor. Bunun üzerine de ona şöyle e, ironik bir cevap veriyor, veriliyor. Bari vebayı daha fazla yaymaya çalışma. Bir de bir peder var, peder paneli var. O da kendi şeyine göre, yani kendi değer yargılarına göre söylüyor. Bir nutuk çekiyor, bir vaaz veriyor. Ee, diyor ki siz Allah'tan uzaklaştığınız için ve bu veba geldi. Onun için tövbe edin. Yani o da benim değer biçme, ezbere bir değerlendirme yapıyor. Değer biçme dediğim. Kendisi için geçerli bir değer yargısına ya da kabule göre değerlendiriyor.